Evet sevgili izleyenler, Kolektif Futbol programından herkese merhabalar. Çok çok önemli bir gündemle bu hafta konuşacağız. Nedir o gündem? Bir video sızdırıldı. Bakın sızdı demiyorum, sızdırıldı diyorum. Çok çok önemli. Ve bununla alakalı Doğan Hocam çok çok önemli açıklamalarda bulunacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sızdırıldı dedim. Bence Servis edildi.
Evet.
Tabii tamamen servis edildi.
Servis edildi de diyebiliriz. Evet.
Zamanlaması, içeriği bakımından bakıldığı zaman bu şampiyonluk sattığına girildiği ve şampiyonluğun neredeyse genel anlamda kamuoyunda belli olduğunu düşünürsek, her ne kadar matematiksel olarak belli olmasa da hani şampiyon denemez ama işte bu tip kirli oyunlar hayata geçecek.
Bunları konuşacağız.
Tabii ki yani konuşacağız.
Evet.
Nasıl servis edildi, nasıl verildi, bunlar nasıl olabilir? Bununla ilgili ihtimalleri de sıralayacağız.
Evet. Yani hem bu video skandalını konuşacağız hem de Türkiye Futbol Federasyonu yine içinden çıkılamayacak hale getirdi artık futbolu hakikaten de. Bunu buradan söyleyelim. Şimdi Süper Kupa yeniden yabancı hakem konusu gündemde. Onu da hocama soracağım. Ve iki takımın, şampiyonluğa oynayan iki takımın, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin maçlarını yorumlayacağız. Bu Hatay maçı özellikle değil mi bu haftaki önemli maçlardan. Hatay maçı ve Fenerbahçe Adana Demirspor maçını kısaca bir hocamdan da yorum alacağız, ne olur ne olmaz. Dilerseniz hemen ilk konuyla da hocam geçmek isterim. Hocam çok skandal bir video. Hakikaten yani birileri, çok güzel dedin sen. Hani ben sızdırıldı dedim, sen servis edildi dedin. Bir yerlerden birileri yine düğmeye bastı. Böyle Galatasaray biraz ivme kazansın hemen hop bir yerden bir şeyler sızmaya başlıyor. Bu kadar gizliliği ön planda olan bir toplantı nasıl oldu da basına servis edildi? Bunu merak ediyoruz. Buyurun hocam.
Bununla ilgili birkaç alternatif var ama benim bir takım bununla ilgili tabii ki düşüncelerim var, tahminlerim var ama yani öncelikle en sonunda söyleyeceğimi şöyle bir en başta da söyleyeyim.
Evet. Tabii ki hocam.
Şimdi maçlarda futbol bir hatalar oyunu. Hakem hata yapabiliyor, futbolcular hata yapabiliyor, teknik direktörler hata yapabiliyor, seyirciler hata yapabiliyor, yöneticiler hata yapabiliyor ve her zaman her maçta bu hatalar oluyor.
Evet.
Hatalar silsilesi değil mi? Ve baktığın zaman her takıma aleyhine aleyhine hatalar yapılabiliyor. Peki bu basına servis edilen, kamuoyuna servis edilen video neden bu video? Yani bu ya da neden Galatasaray Antalyaspor maçına ilişkin, o penaltıya ilişkin, oradaki söyleme ilişkin bir video servis edildi? Yani çok maksatlı, çok net Galatasaray şampiyonluk yolunda giderken sanki Fenerbahçe'nin 10 yıllık şampiyon olamama hasretinin sorumlusu Galatasaray'mış gibi bir durum oluşuyor.
Evet.
Ya maç, futbol sahada oynanır, sahada kazanılır, sahada kaybedilir.
Enteresan.
Fenerbahçe Spor Kulübü şu an şampiyonluk yarışında mı? Evet. Önümüzdeki bütün maçları kazanırsa şampiyon oluyor mu? Oluyor.
Büyük ihtimal. Evet.
Galatasaray nasıl geçtiğimiz sene aslanlar gibi bütün maçlarını aldı, şampiyon olduysa Fenerbahçe de bunu alabilir. Bu alabilecek de güçte öyle bir kadrosu, takımı da var. Ama vazgeçmek neden ya? Bir şeyleri kabullenmek ya da saha dışına çıkarmak neden? Mesela neden servis edildi? Bunu kim dinliyor? Biliyorsun Koray Hocam, biz zaman zaman programlarda konuşuyoruz.
Evet.
Çin'in teknolojik geliştirdiği bir casus insansız hava aracı var.
Güvercin şeklinde, kartal şeklinde.
Ha, kuş gibi, kartal gibi. Evet, evet.
Herhalde güvercin şeklindeki bu insansız hava aracı federasyonun bu toplantısına kondu. Oradan çekti herhalde görüntülere, basına servis etti. Ya bu kadar büyük bir skandal olabilir mi? Bu kadar gizlilik kleransı olan, bu kadar önemli bir gizlilik içeren bilgilerin ifşa edilmesinin anlamı ne olabilir ya? Ya bu nasıl açıklanabilir? Daha bundan sonra ne olacak? Bak her hafta üzerine bir şeyler konuluyor.
Evet.
Her hafta. Şimdi bu zirve yaptı. Ama haftaya bak göreceksin. Galatasaray Fenerbahçe maçlarını kazanmaya devam etsin. Özellikle Galatasaray. Üzerine koya koya gidecek. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın istifa etmesi için ne olması gerekiyor mesela?
Daha ne olması lazım?
Ne olması lazım? Ne olursa federasyon başkanı, çünkü onun uhdesinde, onun yönetiminde, onun karar merci, sonuç itibariyle evet ya bu işin tepesinde olan, yönetim mekanizmasının tepesinde olan kişi, lideri, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ise neden deve kuşu modeli kafayı toprağa sokmuş olanlardan, olanlar bitince tekrar kafayı çıkartırım.
Ve yanlışlar silsilesi devam ediyor sürekli.
O popülist tavırla tekrar ekranların karşısına çıkarım tavrı var. Ya hala o sığ düşüncelerde neymiş efendim? İşte Antalya maçında Tete darbe yumuşak bir darbeymiş. İşte penaltı. Ya 3 dakika 17 saniye sen var da neyi tartıştın o zaman? Kahve falı mı baktınız ya? 3 dakika 17 saniye. Var ne için var? Neyi konuştunuz? Niye bunun kararını veremiyorsun? Nasıl hakemsin? Nasıl profesyonelsin? Bir de sonra bunu o kadar tartışan, VAR'a giden, VAR çağırdı bir hakem. Burada neyi tartıştınız? Buna rağmen hala bu konuşuluyorsa ya yumuşak bir temasta penaltı olmayabilir. Ya penaltı değildi, verildi. Şimdi Fenerbahçe'nin şampiyonluğu böyle mi engellenmiş oluyor? Galatasaray böyle mi şampiyon oluyor? Ya şimdi baksınlar sezon boyunca yapılan bütün hataları toplayalım.
Evet, böyle bir algı var değil mi hocam?
Biz çalışalım bununla ilgili. Kim daha fazla hakem mağdur olmuş buna bakalım ya.
Çok büyük bir algı var.
Ya bir pozisyon üzerinden işte penaltı mıydı, değil miydi, temas yumuşak mıydı, sert miydi? Bunun üzerinden mi şampiyonluk belirleniyor ya? Bunun üzerinden mi Fenerbahçe 10 senedir şampiyon olamıyor? Galatasaray'da 14 sene olamadı şampiyon. Şarkılar, besteler, türküler bununla ilgili yapıldı. 14 senedir bu çile bitsin artık. Bu sene dün gibi hatırlıyorum bu şeyi de. Şimdi futbol maçı o yeşil zemini var ya, o sahada oynanıyor. Ya şöyle yapsınlar. Bak bundan sonra üzerine şöyle konulabilir. Galatasaray maçlarında 11-11 oynanıyor ya. Şimdi sahanın parselasyonunu düşün. Yüz ölçümünü düşün.
Evet.
Rakip takımın 14 kişi mesela 14 kişi oynadığını düşün. Rakip takım 14 kişi oynayacak. Galatasaray 11 kişi. Bak hal buna gelecek ha. Hal buna gelecek. Ya iş buna dönüyor artık ya.
Çok ilginç.
Bu videonun sızdırılması ne demek? Bu video üzerinden bir şampiyonun belirleneceği kadar gibi bir sığ düşünce içerisinde olmak ne demek ya? Tete'nin efendim ayağına dokunmuş mu dokunmamış mı? Hayda o yüzden şampiyonluk gitti.
Ya o zaman bütün maçlardaki bu pozisyonlar, bu hakem hataları yani neye bağlayacağız? Bununla baş edemeyiz. Hakemlik müessesesi sil baştan ele alınmalı.
Çıkılmaz, işin içinden çıkılmaz. Kesinlikle çıkılmaz.
Ele alınmalı ya.
Evet.
Bunu akademik anlamda ele alınmalı. Bunu her zaman söylüyoruz.
Ve hocam bayram değil, seyran değil. Bu video neden şimdi sızdırıldı? Bak o da çok çok önemli.
Çünkü Galatasaray'da
Antalya maçındaki bir video bu yani.
maçlarını kazanmaya devam ediyor.
Heh.
İşte Beşiktaş maçını kazandı. Trabzon deplasmanını kazandı. Fener de kazanıyor. Ama Galatasaray'ın puan avantajı var.
Evet.
Evinde Fenerbahçe ile oynayacak. İki maç kala ligin bitmesine. Şimdi bakıldığı zaman biz burada şampiyonu ben belirlemiştim zaten. Herkes sonuçta itibariyle sadece bunu ben düşünmüyorum. Fikstüre baktığımız zaman, kalan haftalara baktığımız zaman Galatasaray sağ bek yok.
Avantajlı, çok avantajlı.
Galatasaray'ın stoper yok. Sol bek daha yeni oturdu. Ona rağmen Galatasaray bu şekilde dolu dizgin gidiyor. Ya Fenerbahçe de Avrupa'da şimdi başarılı sonuçlar alıyor. Kadrosu da iyi. Ve onlar da şu an aslına bakarsan belli bir ritim yakaladılar. Ama Galatasaray bir turnuva takımıdır. Galatasaray bir lig takımıdır. Maraton takımıdır. Bir aile ortamı vardır. Bak Okan Hoca'nın oğlu rahatsızdı. Geçmiş olsun.
Evet.
Tedavi gördü, iyileşti çok şükür. Allah kimseye hastalık vermesin tabii ki.
Amin.
Ama herkesin kendi çocuğu hastaymış gibi bir ortam vardı Galatasaray'da, biliyor musun? Galatasaray bir aile. Bir aile. O şekilde ilerliyor yani. İşte başarının sırrı bu. Ya işte Tete'nin ayağına vurdu da işte düştü de sertti de şöyleydi de böyleydi, bu videoyu sızdı aman ne oldu? Vay be. Demek ki Galatasaray bu sayede şampiyon olacak. Hadi ya.
Algı.
Yemezler. Bu kadar bu işler basit değil yani.
Çok büyük bir algı var.
Yani bu kimin marifetiyse ya da kendi marifeti olarak görüyorsa tam bir ahmak. Bu videoyu basına sızdıran büyük bir ahmak. Bu videonun içerisinde ki olanların Galatasaray'ı şampiyon yaptığını ya da Fenerbahçe'yi şampiyona engel olduğunu düşünmek de ayrı bir soru işareti. Ayrı bir soru işareti. Net olarak söylüyorum.
Bunu da ortaya koyalım yani.
Tabii ki.
Peki hocam bu video skandalından sonra yani TFF Başkanı özellikle birçok skandalı var. Bir de bu skandal çıktı. Böyle yani şimdi bir de Süper Kupa skandalı var. İstersen oraya da bir girelim.
Evet.
Çok önemli. Yani skandallar üst üste geliyor. Şimdi de Süper Kupa'da hani o trajedi devam ediyor demiştin ya hocam, filmini çeksek hakikaten filmi çekilecek bir hale geldi.
Tabii dizisi olur ya. Kaç sezon oynar yani.
Yani çok ilginç. Şimdi yabancı hakem hususu yeniden gündemde Süper Kupa'da. Ne diyorsun hocam?
Şimdi Süper Kupa iyice yabancılaştı bize zaten.
<laughs> Evet.
Yani tamamen bize ait olmayan bir kupaya, bir simgeye dönüştü.
Ne Süper Kupaymış ya.
Yani hakikaten inanılır gibi değil. Yani iyice bu işin üzerine daha da ne koyabilecekler düşünüyor.
Evet.
Şimdi hakemlerimizle ilgili sıkıntılarımız, şikayetlerimiz var değil mi? Bakıldığı zaman genel anlamda her takımın var. Peki. Şimdi ben o zaman şunu soruyorum. Süper Kupa'da hakem yabancı olsun. Liglerdeki maçlardaki hakemler de tamam yabancı olsun. Peki şimdi Türk lirasının değerini biliyoruz.
Değil mi? Yani bir dolar karşısında Türk lirası şu an ne kadar? Karşılığı euro karşısında. O zaman para birimimizi de dolara çevirelim.
Sürekli değişiyor.
Bak buradan başlıyorum devam. Enflasyon çok feci bir şekilde arttı, alım gücü düşüyor. O zaman bütün siyasileri topyekün değiştirelim. Değiştirelim. Diplomatları değiştirelim, bürokratları değiştirelim.
Yabancılar gelsin.
Hatta Sayın Acun Ilıcalı demişti, o da yabancı hakem sevdalısı istiyor. Tamam mı? O da söylüyor. O zaman televizyon kanalları da yabancı olsun. Portekizce yayın yapan, İngilizce yayın yapan, Arapça yayın yapan televizyon kanallarının tümünü de değiştirelim. İnsanlarımızı değiştirelim gelin ya. Ya böyle bir şey olabilir mi?
İş nerelere gidiyor?
Ya biz kendi öz kaynaklarımızdan çözeceğiz bunu ya. İlimle çözeceğiz. Teknolojiyle çözeceğiz. Eğitimle çözeceğiz. Danışarak çözeceğiz. Yani sadece sonuç üzerinden sebepleri araştırmadan, sebeplerin üzerinde durmadan sadece sonuç üzerinden konuşursak bu vahametten hiçbir zaman kurtulamayız. Seni hiçbir yabancı da kurtulamaz. Silahı da öyle çözelim. F-16'lara mahkum kalalım. Kaan uçağımızı da yapmayalım. Uçakları, savunma sanayimizi de bırakalım, fabrikalarımızı kapatalım. Savunma sanayimiz olmasın. Yabancı asker getirelim. Bak daha ötesi var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Mehmetçiğimiz de olmasın. Ya böyle bir düşünce olabilir mi ya? Bak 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 burayı kullanacağız ya. Çok önemli bir şey bu. Ya bizim içimizden çıkacak değer ya. Bizim içimizden çıkacak. Bizim böyle değerlerimiz var.
Yetiştirecek.
Biz kendi kaynağımızla, kendi değerlerimizle evvelallah bu işi hallederiz.
Eğitimle.
Ama aklı selim, liyakat sahibi insanlar gelsin. Onun bunun adamı gelmesin. O siyasinin bu siyasinin oyuncağı olmasın. Futbol sahada oynansın sadece. Saha dışına çıkmasın. Bak söylüyorum. Kuvvetli olan, gücü olan, bileği olan var ya. Sahada çıkar topunu oynar, şampiyon da olur. Galatasaray nasıl geçen sene? Gitti rakiplerini orada da evinde de yendi. Bütün maçları takır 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 kazandı. Bu maçı bu sene de iki takım da kazanarak gidiyor. Bir takım şampiyon olacak. Hangi takım şampiyon olursa ben şampiyonluğu hak etmedi diyemem. Fener'de olsa Galatasaray'da olsa diyemem. İki takım da şampiyonluğu hak ediyor. Eyvallah buraya kadar. Ama Fenerbahçe şampiyon olacaksa Galatasaray'ın geçen sene yaptığı gibi kalan kaç maç var? 8 mi? 7 mi?
Evet.
Her maçı kazansın, şampiyon olsun. Var mı engel? Yok işte ona bayrağı kaldırmadı. Oradan rüzgar çıktı, top uçtu. O zaman doğa olaylarını da ele alacaklar bir süre sonra. Şimdi Fenerbahçe ligden çekilmekten falan filan bahsediyor. Ya bunlara ne gerek var ya? Fener, Beşiktaş 15 sene şampiyon olamadı. Galatasaray 14 sene şampiyon olamadı. Fener 10 sene olamamış. Sene olur, bu sene olur belki. Dur bakalım ya. Ne olacak bu sene sonra biliyor musun? Ya niye fırtına çıktı Fenerbahçe maçında? Niye bunu meteoroloji uzmanları haber vermedi? Neden bulut geçti bizim maç oynanırken niye bulut geçiyor? İş buna geldi artık ya. Ya çıkın topunuzu oynayın arkadaşlar ya. Çıkın topunuzu oynayın. Bu kadar yüz milyonlarca euroluk yatırımınız var sizin ya.
Evet.
Ya bir hakimin bayrağı kaldırmamasıyla, o şiddetin temasının, şiddetin hızıyla, şuyla buyla şampiyonluklar kazanılmaz ya da kaybedilmez. Bak bunlar büyük kulüp tarihlerine bakalım. Nice şampiyonluklar var. Bu sene olmaz, sene olur.
Bu kadar basit. Net.
Yani Süper Kupa konusunda da kesinlikle bir evet yabancı,
Süper rezillik, süper rezillik. Yok. Sanki her şeyi çok doğru yaptılar. Yabancı hakem koyarlarsa Süper Kupa tadından yenmeyecek ha.
evet Süper Kupa konusunda da yabancı hakem konusuna Doğan hocamın yaklaşımı önemli.
Yani.
Tabii bizim kendi öz kaynaklarımızda, normal hakemlerimizde bu yapılabilir. İmkansız da bir şey değil.
Ya zaten ithalattan başımızı kaldıramıyoruz ki.
Biz bir de evet ya bir de şey yapabiliriz. Yani hocamın çok güzel bir önerisi vardı bu hakemler konusunda. Yani çekirdekten yetiştirerek bir akademi kapsamında hakemlerin daha profesyonelce, daha ilimle bilimle bu anlamda donatılarak gerçekten de hakemliği çekirdekten yetiştirerek bu işi çözebiliriz. Bu tarz akademiler de açılabilir. Bu çok zor olmasa gerek.
Ya hakem işte diş hekimi gidiyor kendi hastanesinde neyse polikliniğinde çürük dişi çekiyor çıkıyor sonra FIFA kokartıyla Avrupa maçı yönetecek. İşte lig maçı, şampiyonluk maçı yönetecek. Ya hakemlik başlı başına bir meslek ya. Bir meslek olmalı zaten. Yan meslek olamayacak kadar önemli. Futbol endüstrisi sanayisinin ötesinde böyle bir paraların döndüğü bu kadar evet yani bir sektörden bahsediyoruz ya.
En önemlisi bu.
Bak hakemlik sadece bak 40 küsur yaşındaki hakemlerden bahsediyoruz.
Yan meslek olamaz yani.
20 yaşındaki çocuklardan daha fazla koşması gerekiyor saha içerisinde. Çünkü pozisyonun her an içerisinde her an aktif olmak zorunda. Şimdi fizyolojisi var. Mental anlamı da var. Biyolojisi var. Refleksleri var. Tabii kuralları bilme var.
Psikolojisi var.
Birçok şey var yani.
Psikolojisi var.
Psikolojisi var. Yönetmesi var. Şimdi sen bunu akademik anlamda alıp bir lisans programına sokarsan tamam mı?
Farklı olur tabii.
Buna göre bir yanda staj programı olur, şusu olur, busu. Tabii akademik anlamda değerlendirirsen, bunu bilimle de birleştirirsen ortaya muhteşem. Biz yapalım ya dünyada örneği yoksa. Biz yapalım bir şeyde de biz önce olalım arkadaş.
Hiç yabancı hakem mevzusuna da böyle mahkum kalmayalım.
Ya işte hangi hafta hakemi konuşmadık da geri kaldı da hani hakemler iyi dedik ya.
Gerek yok.
Her hafta hakemleri konuşuyoruz.
Evet.
Bir sonuca varıyor mu? Sana ben bunu soruyorum Koraycığım.
Türkiye sor hocam.
Hakemleri konuştuk, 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 konuştuk.
Evet. Sormana gerek yok. Yıllardır böyle.
Bitiyor mu? Sorunu çözüyor muyuz?
Ben çocukluğumdan beri hep hakem konuşuldu.
Ya Fenerbahçe'nin kaç şampiyonluğu var?
Senin dediğini yapsak belki çözmüştük şu an.
Atıyorum 20. Galatasaray'ın 23, neyse 19.
Evet.
Bu kadar şampiyonluk hakemlerle mi oldu bütün takımların ya? Olmuş işte Fenerbahçe. Arada 3-4 şampiyonluk farkı var yok. Bir zaman Fenerbahçe, Galatasaray Fenerbahçe'yi yenemiyordu.
Hakemler hep aynı. Hocam bak Anadolu kulüpleri de aynı. Dört büyükler de aynı. Hepsi böyle. Hepsi bunu yapıyor yani.
Şimdi Ali Koç'un, Sayın Ali Koç Başkan önemli bir ticaret insanıdır. Severim, sempati duyarım. Çok da başarılıdır. Önemli işler yapmıştır bu ülkeye. Çok büyük değerler katmıştır. İstihdam sağlamıştır, vergiler vermiştir. Çok önemli bir iş insanıdır. Ama bu spor işine girmeseydi bence daha iyi olur. Reputasyonu büyük zarar görüyor bak. Sayın Ali Koç gibi çok önemli bir değerimizin reputasyonu çok büyük bir zarar görüyor bu futbol yüzünden. Ya bu hırsı bıraksın ya. Başkanlık ben çekeceğim. Ama en güzeli bıraksın vallahi Fenerbahçe adına. Sırf Ali Koç reputasyonu zarar görmesin diye olan olaylara bak ya. Hani lig tarihinde bu kadar da olay silsilesi ardı ardına ve yükselen olmamıştı yani. Olmamıştı.
Enteresan.
Öyle bir ilginç işlere doğru gidiyor. Hocam maçları da bir yorumlayalım istiyorsan. Şöyle bir kısa girelim.
En başta yorumlayalım. Yine koymuşlar. İftar kaçta? Haftaya 8'e kala.
Yani işte 7.30
8'e az bir zaman kala.
19.30 gibi. Şimdi 26-27'de
Herhalde federasyon şunu düşündü. Stadın etrafında nasıl köfteciler var.
<laughs> orada herkes iftarını açsın.
Değil mi? Dumanları tütüyor. İftarını açar bizim. Ya bunu daha geç bir vakte koyacaksın ya.
20.30.
Ya da yani evet ya da buna göre yöneteceksin.
Evet. Bunu konuşmuştuk zaten değil mi?
Ya bu siz oraya atandınız, siz oradasınız. Ben olsam zaten bunu ben yaparım. Ya insanlar oruçlu.
Bu saat konusu çok kötü ya.
Futbolcular, şimdi mesela futbolcusun.
Çok kötü yani.
Şimdi oruç tutma dese de hocalar. Tutuyorlar işte. Geçen
Kerem tutmuştu herhalde.
Levent Tüzemen değil mi söylemişti?
Kerem vardı. Ha.
Sayın Levent Tüzemen selam olsun buradan da kendisine. Şimdi maç arasında oruç açıyorlar falan yani maç oynarken. Şimdi diyelim ki futbolcu oruçlu. Orucunu nasıl açacak? Maçtan kaç saat önce yemek yemesi gerekiyor? En erken. Şimdi, ya da az dedi ki bir hurma atayım, bir su içeyim, bir şey.
Hocam taraftara da yazık ya.
Hepsine ama önce maçı içeride oynayan
Taraftar yetişemiyor. Taraftar orucu mu açsın, oraya mı yetişsin? Trafik bir yandan. Evet.
futbolcular o seyir keyfini bize verecek olan içerideki iki takım futbolcular.
Evet. Nereden bakarsan bak facia.
Ya böyle bir saat olabilir mi? Böyle bir durum olabilir mi?
Galatasaray Hatay'la oynayacak bu salı günü.
Evet. Ben Hatay'la ilgili ilk maçı Galatasaray deplasmanda kaybetmişti. Bence bunun rövanşı niteliğinde futbolcular bu psikolojiyle, bu motivasyonla çıkacak. Bu maç en az 5 üstünde Galatasaray'ın gol attığı ve önemli bir fark olacağı bir maç olarak bekliyorum ben.
Seyir zevki yüksek.
Çok net söylüyorum.
Seyir zevki yüksek diyorsun yani hocam.
Seyir zevki Galatasaray'dan çok yüksek olacak. Onu söyleyebilirim yani.
<laughs> Yani tamam, güzel bir maç, hani böyle bol gollü, efektif.
Evet. Tabii tabii.
Yani kısır bir maç beklemiyorsunuz.
Hatay zaten kümede kalmayı oynuyor.
Yani kısır bir maç beklemiyorsun yani hocam.
Yani formda değil. Yok, kısa bir maç beklemiyorum.
Hani Hatay buraya gelip kapanıp işte aman kapanayım da beraberliğe razıyım mantığıyla mı?
Özellikle ilk yok, onu oynayacak ama ona rağmen Galatasaray 15-20 dakika yani şöyle 1-2 gol atarsa bu maçın skorunu tahmin etmek daha güç olacak yani.
O zaman daha farklı olur değil mi?
Kesinlikle.
Bu maçta da hocam bakalım, ben bizzat bu maçı yine izleyeceğim statta.
Ben üniversitede derste olacağım için izleyemeyeceğim ama
<laughs> Evet. Ben seni de anacağım hocam. Ama büyük bir Galatasaraylı var tabii, o geliyor.
seni en çok hangi oyunu takdir ediyorum biliyor musun?
Evet.
Böyle bu durumlarda hava atıyorsun ya, çok hoşuma gidiyor.
Ya estağfurullah. Estağfurullah. Hava atmak değil hocam, beraber izliyoruz tabii.
Gelemiyorum ya ben ama sen gidiyorsun, yeter bize.
He. Ama senin yerine ben oradayım. Ben zaten notları sana aktaracağım.
Evet.
Bu önemli.
Sevinirim.
Fenerbahçe Adana Demir'e girersek hocam, Adana Demirspor.
Adana Demirspor son yaşanan çalkantılardan sonra o gücünü de uzak, o gücünden de uzak, o oyunu domine eden sert kaya gibi takım olma özelliğinden biraz uzak.
O da çarşamba bir gün sonra.
Fenerbahçe'nin de rahat kazanacağını düşünüyorum Adana Demirspor maçında. Yani ilk şampiyonluk yanında iki takım da bir sürpriz bir sonuç almayacak.
Bir skor alalım hocam senden. Galatasaray Hatay.
Daha 5 ve üzeri bir farklı Galatasaray alır diyorum.
5 ve üzeri.
Evet.
5 ve üzeri.
Fenerbahçe için de Adana Demirspor için yani 2 ve 3 üzeri, 3 üzeri, 3 ve üzeri bir fark olur diye düşünüyorum Fenerbahçe lehine.
Fenerbahçe. 2 ve 3 üzeri fark Fenerbahçe.
Evet, Fenerbahçe lehine.
He.
Yani ki
O zaman devam ediyor tabii maçlar. Yani bu hafta kopmaz. Devam eder yani.
kopmaz ama şu hakikaten Ramazan'ı hesaba katmamak, bu saat ayarlamasını yapmamak.
İkisi de 20.30 bu arada.
Evet, işte bu güzel bir düşünce olmuş. Aynı saatte olması. Biz bunu Öyle mi?
Aynı saatte ama aynı gün değil.
Sen beni ters köşe yaptın, doğru.
<laughs> Aynı gün değil. Yok, salı çarşamba.
Mesela aynı gün olmaması, aynı saatte olmaması bile çok yani şampiyonluk yolunda saçma bir uygulama. Yok işte efendim yayıncı kuruluşla ilgili bir sözleşme varmış. Ya bunun sözleşmesi mi olur ya? Bir takımın bak nelere bakılıyor. Adamın ayağına sert mi vurmuş, yumuşak mı darbe olmuş? O penaltı değilmiş, şampiyonluğu belirlemiş. Bu ortamda bunlar konuşulurken bak şunun lafını eden yok ha, sözünü eden yok. Yani neden aynı gün aynı saatte oynanmıyor bu maçlar? Bunun bir sözünü edeni ben duymadım.
Öncesi şeyde aynı günde oynanmıştı. Aynı saatte değildi.
Ama Galatasaray daha önce oynamıştı ve Fenerbahçe'nin çok büyük bir omuzlarına stres yükü binmişti.
Evet evet. Akşamdı Trabzon maçı. Evet.
Bunu söyledik biz yani burada.
Hı hı.
Ama bununla ilgili hiç kimseden bir şey yok.
Şimdi gün de değişti.
Evet.
Bir gün sonra.
Şimdi Galatasaray yine mesela kazanacak ve Fenerbahçe yine bir stres yükü olacak ister ister.
Fenerbahçe stres yükü.
İnsanız ya.
Evet.
5 tane duyu organımız var, duygularımız var, yani hissiyatımız var. Ya buna göre yaşıyoruz zaten yani. Bu stres yönetimi zaten insanı başarılı kılıyor. Bak insanların arasında başarı farkı ne biliyor musun? Bir cigara kağıdı kalınlığında. İşte o işi açabilmek o kadar önemli ki. O kadar önemli ki. İşte bak o stres yönetimi. O stres yönetimi çok önemli.
Kesinlikle. Hocam bu haftada bizi bakalım neler bekleyecek, çok merak ediyorum.
Ha bu arada bak mesela şey var, enteresan bilgi. Kasımpaşa Galatasaray maçında 6000 tane Fenerbahçe taraftarı olmuş. Paso kayıtlarından bakıyorlar. Passolig kayıtlarından. Ben de şaşırdım ya, Kasımpaşa'nın bu kadar çok taraftarı nasıl oluyor diye. İşte hani şimdi süreç böyle hunni ağızlar aldıkça artık, tamam mı? Yani her anlamda her şey yapılmaya çalışılıyor. Aynısını Galatasaray'da yapıyor olabilir. Galatasaray taraftarlar da yani kulübe, camiaya mal etmiyorum bunu. Yani gidip o maçı izleyip Kasımpaşa'yı desteklemeleri suç mu değil tabii ki. Yani olacaksa böyle şeyler olsun zaten. Yani çünkü burada bir belden aşağı bir durum yok yani.
Evet.
Hani bakıldığı zaman.
Olmasın da zaten tabii.
Olmasın da zaten.
Olmasın.
Ama bak söylüyorum, önümüzdeki hafta daha neler konuşacağız, neler konuşacağız.
Lig çok kaynayan bir kazan gibi ya. Hocam lig kaynayan bir kazan gibi ya. Baksana şu Trabzon maçından sonraki o Fenerbahçe'den sonra.
Ya bu kadar zor değil. Spordan bahsediyoruz ya.
Evet. Spordan keşke bahsetsek.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne demiş?
Keşke spordan bahsetsek.
Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim.
Evet.
Spor camiası içinde olan herkes için geçerli bu. Bak ahlaklısını severim. Saha içinde oynayan arkadaşlar bu. Çok zor değil yani. 11-11 oynanıyor. Bir tane futbol topuyla oynanıyor yani.
Yani her hafta bir skandal. Özellikle bu Trabzon.
Yok videoyu sızdırmış da. Ya
Evet. Şimdi Trabzon Fenerbahçe maçı bir yandan olaylar. Sürekli biz hocam şimdi spor diyor ama bir türlü sporu konuşamadık.
evet.
Şurada son sporu konuştuğumuz son bölüm 5 dakika.
Etik dışı, ahlak dışı bir sürü şey konuştuk.
5 dakika. Geri kalan hep böyle yok video sızdırıldı. Yok efendim diğer şeyler. Ya sporu konuşmak lazım.
Aman ne mühim bir şey ya.
Ha.
Videoyu sızdırdınız, şampiyonluk bu yüzden el değiştirdi. Ondaydı buna gitti, bundaydı ona gitti.
Kara propaganda.
Ya saçmalığa bak ya. Bu videodan dolayı bir şampiyonluğu belirlemek ya da birinin elinden şampiyonluğu alındığını düşünmek çok sığ bir düşünce. Çok sığ.
Bu düşünceden sıyrılmak lazım.
Kimsenin elinden daha şampiyonluk gitmedi. Hani bana göre belli.
Evet.
Hani benim düşüncem bu. Hani sonuçta benim, ama her şey olabilir yani, biz belirleyici değiliz.
Sen Antalya Trabzon maçından sonra söylemiştin.
Ben söylemiştim ama Sana bir soru. Fenerbahçe bütün maçları alırsa şampiyon mu?
Şampiyon.
E tamam. Bu kadar.
Bitti bu kadar. Aynen öyle. Hocam varsa son sözlerini alalım, kapatalım.
Evet, futbolun saha içinde kaldığı, siyasetin bulaşmadığı, ticaretin ağırlık kazanmadığı, futbolun futbol adına seyir zevki, izleyicilerin referans noktası olarak devam ettiği, sporun centilmenlik ruhu içerisinde kazananın kaybedeni, tebrik, ya da kaybedenin kazananı tebrik ettiği, karşılıklı saygı anlayış içerisinde bundan sonra kendi değerlerimizle, tamamen %100 kendi değerlerimizle futbol sezonu ve sezonları diliyorum yani.
Tebrik etti. İnşallah. Biz de aynı temenniyi hocamın dediği gibi diliyoruz. Sevgili dostlar, Kolektif Futbol'dan bu haftalık bu kadar. İnşallah haftaya güzel futbol konuşuruz da bu kadar skandallar olmaz da biz de burada futbolu masaya yatırırız. İki takımın veya 3-4 neyse artık takımların o futbol maçlarındaki performanslarını, sporu konuşuruz. Öyle söyleyelim. Ben de böyle bir dilekte bulunayım. Haftaya görüşmek üzere.